Hafta içi iki mağlubiyet, kupadan elenmemiz, ondan önceki de Avrupa Ligi'nden elenmemiz biraz mental olarak bizi yormuştu. Maçtan sonra da söylemiştim, kupa maçından sonra. Böyle zamanlarda birlik olmak, beraberlik içinde olmak, takım ruhunu ortaya koymak, hem taraftarımızla hem saha içinde birlikte olabilmek çok önemliydi. Bugün taraftarımız da 90 dakika hiç susmadılar. İçeride oynuyormuş gibi hissettik. Sahaya da bir karakter koyduğumuzu düşünüyorum ve bunun sonucunda da zor bir deplasmandan güzel galibiyetle ayrıldık. Takım arkadaşlarımın emeğine, yüreğine sağlık. Ya aslında şöyle, tabii ki beklentiler çok fazlaydı. Bizlerin de beklentisi çok fazlaydı. Hayallerimiz vardı. Biraz hayal kırıklığı yaşamış olmanın vermiş olduğu moral bozukluğu vardı ama önümüzde çok önemli bir lig devam ediyor. Şu an buna sarılmamız gerektiğini kendi içimizde konuştuk. Dün akşam da yemeğimiz vardı. Takım yemeğinde. Orada da aynı birlikteliği bugün de sahaya yansıtacağımızı konuşmuştuk. Bugün gerçekten güzel bir gün oldu bizim için. Daha farklı da olabilirdi aslında. Daha farklı bir sonuçla da kazanabilirdik. Pozisyonlar yakaladık. Rakibimizde pozisyonları var ama bence hak edilmiş bir galibiyet oldu. Tekrardan takım arkadaşımın ayağına sağlık. Ya evet, Vodafone Park'ta şimdi Tüpraş Park oldu. Tüpraş Stadyumu oldu. Burada kazanamamıştık. Hiç böyle bir serüven vardı ama bunu hiç konuşmadık zaten. Sadece bu maçın çok önemli olduğunu, bu maçtan kesinlikle galibiyet almamız gerektiğini konuştuk. Bugün de güzel bir galibiyet oldu. Ben maçtan önce takım arkadaşlarımla konuşurken şunu söylemiştim. Bugün kazanınca şampiyon olmayacağız. Kaybedersek veya beraberlikte de şampiyonluk elimizden gitmeyecek. Hala lig daha uzun. 10 hafta var. Ne olacağını bilmiyoruz. Ama bugün bazı şeylerin çok daha böyle kesinleştiğini, bazı üstünlüklerin bizde olduğunu biraz göstermiş olduk saha içinde. Çünkü biz sadece rakibimiz Fenerbahçe'yle yarıştığımızı düşünmüyorum ben. Genel olarak herkesle yarışıyoruz. Herkes birlik oluyor bize karşı. Bugün de o birlikteliği biraz da olsa bozduğumuzu düşünüyorum yani.